Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim müdürüm.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Allah razı olsun. Tüm anneler günü kutlu olsun.
Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş hanımefendinin çok çok selamlarını sizlere getirdik. Selamı var.
Teşekkür ederim müdür.
Malum Necmettin öğretmenimiz, bizim öğretmenimiz, bizim idolümüz, bizim örneğimiz ve sizler de Türkiye tanıyorlar sizleri.
Allah nasip eylesin Allah'ım.
Amin amin. Allah ömrünüzü bereketli eylesin. Şehitlerimizin, annelerinin, zat halinizin huzurunda Anneler Günü. Sizler bizim baş tacımızsınız. Sizlerin yeri bizde her daim farklıdır.
Önce müdürüm hoş geldiniz.
Hoş gördük anneciğim.
Ayağınıza yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Çiçek için teşekkür ederim. Tüm anneler gününü kutluyorum. Anneler günü kutlu olsun. Tüm din İslam'a Allah sabırlık versin. Bana da sabırlık versin. Askerimize kuvvet nasip eylesin. Düşmanı vermesin. Bu her şey Allah'ın emri. Allah'tan geldik, Allah'a gidecek. Önemli olan Allah iman Kur'an nasip eylesin. Şehitlerimize Allah gani gani rahmet eylesin. Şehit ailelerine de bize de Allah sabırlık nasip eylesin. Milletimize, devletimize Allah zeval vermesin.
Amin, amin. Amin.
Askerimize kuvvet nasip eylesin.
Öncelikle bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bütün annelerimizin ellerinden öpüyorum. Hepsinin hakları ödenmez. Onlar tabii yani Peygamberimizin hadisine mazhar olmuş kişiler. Öncelikle hepsinden Allah razı olsun. Bütün şehit annelerimizden de Allah razı olsun. Hepsine Allah sabırlar versin. Evet, biliyoruz annelik çok güzel bir görev ama tabii evladını kaybettiğin zaman da belli acıları olabiliyor. Ama bunun da dini mükafatları çok büyük. Allah bizi çok güzel şeylerle müjdeliyor. Şu an aramızda olmasa bile biz diğer kardeşler olarak annemizin yine doğum gününü onun adına da kutlayacağız. Hem kendi adımıza hem de Necmettin abimizin adına yine Anneler Günü'nü kutlayacağız tabii.
Anneler Günü'nü.
Allah'ıma sonsuz şükürler olsun ki Cenab-ı Allah bana ne kadar güzellik insanlar tanıttı.